Zayıflamaya karar verdiğimizde en can alıcı şey motivasyondur. Bununla alakalı bize neler söylemek istersiniz?
Evet, bu çok önemli bir kısım gerçekten. Beslenmeyi her şeye ayarladıktan sonra eğer motivasyonunuz yoksa bu meşhur pazartesi başlayıp salı günü biten diyet programları oluyor. Bir kere öncelikle dış seslere kulağımızı kapatmalıyız. Biz kendi kararımızı verdikten sonra inandığımız yolda azimle evet ben bunu yapabilirim, ben başarabilirim, ben bu pantolonun içine girebilirim, ben bu elbisenin içine girebilirim deyip bir hedefler koyup bizi motivasyonumuzu gizliden gizliye düşüren insanlardan mümkün olunca uzak durmalıyız o dönemde. Örneğin mesela bazıları şey, ay çok zayıflamışsın, yüzün çökmüş derler. Bu mesela bunlar gizli gizli motivasyonunuzu düşüren cümlelerdir. Asla doğru beslendiğiniz sürece, yeterli ve dengeli beslenerek kilo verdiğiniz sürece hiçbir şekilde yüzünüzde çökmez, sağlığınız da bozulmaz, bilakis sağlığınıza kavuşursunuz. O yüzden çevredeki bu tarz motivasyonunuzu düşüren insanlar varsa, çok sevdiğiniz insanlar bile olsa hedefinize ulaşana kadar bir süre bunlara kulaklarınızı kapamanız gerekiyor.